Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve süper şans çarklarıyla sizlerleyim. Şimdi burada 9'dan fazla var. Sezon görevlerini de bilerek süper şans çarkı verenlere hemen yaptım ki bolca toplayayım diye. İleti merkezimde 14 tane de hediye var. Şimdi abi canavar gibi arka arkaya süper şans çarklarını açacağız. 124 milyon paramız var. Bazen karışıyor tabii sürekli abi. Çarkların gazıyla paraları da karıştırabiliyoruz sonradan. Nadir de olsa 124 milyon para var. Mümkün olduğunca çok paradan ziyade olmayan araba istiyorum. Ve abi basıyorum. Bakalım kaç tane var göreceğiz. Bununla birlikte 39, 14 tane de hediye var. 43, 53 tane var. Güzel. Yapıştır oğlum. Ah. Bir de o Sesto'yu alaydık. Hadi oğlum. Vallahi son zamanlarda bu şans çarklarında yalan yok, çok iyiydik arkadaşlar. Yani akıl almayacak seviyede, aşırılık seviyesinde çok iyiydik. Bakalım ne olacak? Şu hiç hayra alamet değil ama çok da önemli değil. Çünkü dediğim gibi öncekiler gerçekten çok çok iyiydi, son bir iki tanesi. Ufak ufak açıl ama artık. Böyle biraz hareketlenelim. Heh. İşte böyle abi, duy beni. Duy beni. 20 binin altındakileri normalde satıyorum ama bazen de sürekli sürekli satınca çok uzuyor abi video. O yüzden bu defa satmayacağım. Yapıştırdım. Tamam, paralar hoş güzel. Ama olmayan arabaları da istiyorum. Şu sol taraftaki sarıyı istiyorum. Mesela onu hemen cebe indirelim. Olsun. Olsun. Güzel. 250 bin temiz. Biraz sarı göster bana. Sarı. Sarı oğlum. Fena değil. Fena, iki sarı üst üste orada. Biri araba, biri para. İkisi de gelmedi ama mor geldi. Morları iyi çekiyoruz şu an. Onunla ilgili bir sorun yok. Bir sarı istiyorum. Bak bu video boyunca bir sarı istiyorum ama onu söyleyeyim. Hadi oğlum. Bak gene kaçtı sarı. Hedefimiz sarı. Güzel. 100 bine yakında buradan geldi. Abi hep soruyorsunuz, hep söylüyorum. Arabanın aynısı garajında varsa oyun sana otomatik soruyor. Ben bir tuşa basmıyorum. Öyle kendi kendine satamazsın yani şans çarkında. Araba yoksa. Sağdaki sarı Verso. Gözümü diktim. Ah. Oo, sola dikkat etmedim lan. Daha bombası geldi. Pagani Zonda R. Ve bende olmayan bir araba. Çok iyi oldu. Güzel. Bir sarıyı kaptık. Bakalım kaç sarıyla kapatacağız. Siyah kolsuz elbiseyi istemiyoruz.
Abi 1000 de yani süper şans çarkına 1000 koymak da ne bileyim küfür eder gibi herhalde değil mi? Bu McLaren P1 kaçtı. Sarılara öyle bir kilitlendim. Ah ulan bir taneyle. Oo, sağlı sollu sarı gelir mi? İkisinden de gelmez. Sağlı sollu sarı çok iyi olurdu ama. Yine bir çığır açabilirdik. 3 tane böyle sarı olduğunu düşünsenize. Jackpot. Hala tek sarıdayız ama o tek sarı da çok özel bir tek sarı. Çünkü bende olmayan Pagani Zonda R geldi. Daha ileti kutumda da 14 tane var. İkinci sarı. Yalnız uf, bu da 425-25 bin ediyor. Bu çok çılgın bir çark oldu. Oo, arka arkaya üçüncü sarı. Hem de 300 bin. Çok iyi. Çok iyi gaza gel. Ah bir tane daha. Ulan Lambo Sesto. Şu 250 ile Sesto Forza Edition gelseydi ya. Psikopat olurdu değil mi? Dördüncü sarı bak iki tane yan yana geliyordu ha. Açıldık abi. Bayağı açıldık. Onu söyleyebilirim. Hadi aslanım. İki tane mor. 150 bin, 150 bin, 27,5 tertemiz. Bir sarı var orada. Orada bir sarı var uzakta. Oğlum şu binler minler olmuyor ya. Bak gene bin verdi. Hadi oğlum sarı. Oo, ucundan kaçırdık. Bence şu kalanların arasından bir sarı daha çekeriz. İddialı ama. Çünkü 4'te 1 ihtimal. Biri gitti. Uf, AMG Van vardı orada. İsmini bile söyleyemedim aceleden. Bak sağlı sollu sarı var. Yapıştır bir dile. Aga! Böyle bir kaçan şans çarkı olamaz. İkisi de ucundan kaçtı. Bir 300'lü sarı GTR 95 Nismo acayip olurdu değil mi? Totem tutmadı mı? Şu an hala şansımız devam ediyor. Totem tutmadı. Olsun. Daha hediyeler var. Hediyelere geçiyorum. İkişer ikişer. Olur. Neden olmasın? Yapıştırdım. 4 sarıdayız galiba. Bari 5 olsun hedefimiz.
125 bin temiz. 60 olur. Sarı mı? Oo, çift mor. Olur abi. 500 bin tertemiz. Sarıda bile yok oğlum o para. Burada sarı yok. Oo, iki sarı üst üste. Gelir lan biri. Verirsin lan birini. Aa, hızlı geçtik. Hızlı geçtik. Bir sarı daha istiyorum. Sarıları beşleyeceğim abi. Evet. 300 bin sarıdan bile daha fazla eden arabalar açtık. Ama sarıları da beşlemek istiyordum ve beşledik. Ağzımla getiriyorum. Güzel. Bak abi. Kötü başladık ama farkındaysanız tertemiz devam ediyoruz. 6 tane var. 6. sarı gelir mi? Peki ulan 150 bin 125 bin yanında 1000 ne? 1000 ne oğlum? Gene kaçırdık Sesto Forza Edition'ı. Hadi koçum. Hadi o sarıyı bana ver. Yalnız bir şekilde abi cımbızla da olsa morları teker teker veya çifter çifter çekiyoruz aradan. Senin daha fazla etmen lazım bence. Ferrari Enzo. Kaçtı. Son iki tane kapanışlara önem veriyorum. Sağlı sollu sarı var. Aldık bayağı sarı ya. Bak görüyorsun değil mi abi? Böyle alçak gönüllü olduğun zaman, iddialı konuşmadığın zaman tak diye geliyor. Sonuncu. Sonuncu. Sağlı sollu sarıyla kapatsaydık. Gene bir mor çektik abi. 25 bin de çekebilirdik oradan. 125 bin ediyor. Evet arkadaşlar 124 milyon paramız vardı. Düz hesaptı. 133 800 yani biz buna 10 milyon diyebiliriz. 10 milyon para kazandık. Aynı zamanda burada abi bende olmayan 2010 Pagani Zonda arı aldık. Bence hiç de fena değildi abi. Oo, ödülü kaçırdık. Yapıştır. XS modern yarış kaskını da buradan almış olduk. Hiç fena değildi. Abi pek zaman kaybetmeden bunun arkasından yakın zamanda direkt normal şans çarkını da çekeceğim. O da geliyor olacak arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.